Sacha Boey için 7 milyon euro. Sarı Kırmızılılarda yeni sezon planlamasında düşünülmeyen Sacha Boey kadro dışı bırakılmış ve Galatasaray'ın Avusturya kampına götürülmemişti. Strasbourg'la yaptığı transfer görüşmesinden de sonuç alamayan Fransız oyuncu bir ay boyunca Florya'da tek başına antrenman yapmıştı. Ancak Dubois ve halihazırda takımdan gönderilen Omar'ın sezon başında sakatlanmasıyla ilk 11'e giren ve formayı bir daha üzerinden çıkarmayan Sacha Boey artık takımın en önemli parçalarından biri. Yakaladığı fırsatı çok iyi değerlendiren 22 yaşındaki futbolcu, yükselen performansıyla hocası Okan Buruk'un gözüne girmeyi başardı. Yıllık 450 bin euroluk makul ücretiyle 2000 doğumlu Fransız sağ bekin takımda kalmasına karar verildi. Ancak gösterdiği başarılı performansla Strasbourg'u pişman eden Boey için Fransız temsilcisi 7 milyon euroluk bir bonservis bedelini gözden çıkardı. Fransa milli takımında oynamayı çok isteyen Boey, eğer bu hayalini gerçekleştirirse genç yıldız için istenecek bonservis bedelinin en az 15 milyon euro olması bekleniyor. Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu bombası. 2022-2023 sezonuyla Cumhuriyet'in 100. yılını şampiyon olarak tamamlamak isteyen Galatasaray bu doğrultuda başta Icardi, Mertens ve Torreira olmak üzere kadrosuna 13 yıldız ismi kattı. Yoluna emin adımlarla devam etmek isteyen Sarı Kırmızılılar iç transferde de önemli oyuncularına hem hak ettikleri sözleşmeleri vermek hem de değerli futbolcularının sözleşme sürelerini uzatmak için harekete geçti. Yunus Akgün ve Sacha Boey'un ardından 2020-2021 sezonunun başında 3. Lig temsilcisi 24 Erzincanspor'dan bedelsiz olarak transfer edilen ve 2026 yılı Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Kerem Aktürkoğlu'yla da masaya oturuldu. Galatasaray'dan yılda 8 milyon lira kazanan 24 yaşındaki Milli Yıldız'la yıllık 20 milyon TL üzerinden 5 yıllık yeni kontrat imzalanacak. Böylece Kerem'in sözleşme bitiş tarihi de 2027 yılına kadar uzatılmış olacak. Galatasaray'dan Eden Hazard bombası.
Bu sezon önemli isimleri kadrosuna katan Galatasaray yıldız transferlerine doymuyor. İddiaya göre bu sezon şampiyonluk için kesenin ağzını açan Galatasaray yönetimi yaz aylarında zorlayıp alamadığı Eden Hazard'ı Ocak ayında alarak dünya çapında ses getirmeyi planlıyor. Menajerler son olarak Real Madrid'in gözden çıkardığı Belçikalı hücumcuyu yönetimin önüne getirmiş ve maliyet araştırması yapan Sarı Kırmızılılar Hazard için İspanyol devinin kapısını çalmıştı. Oyuncunun maaşının bir bölümünü biz karşılayalım teklifi geri çevrilen Sarı Kırmızılılar Real Madrid'e Ocak ayı için oyuncunun maaşının büyük kısmını karşılamayı önerecek. 2019'da 115 milyon euro bonservis bedeli ödediği Hazard'dan bir türlü istediği verimi alamayan Real Madrid, Hazard'a uzun süredir müşteri arıyor. Ancak yıllık maaşı nedeniyle Belçikalı oyuncuya talip bulamıyordu. Galatasaray Hazard'ın maaşının 5 milyon euroluk kısmını ödeyerek Real Madrid'den almak istiyor. Sarı Kırmızılılar da transfer için Hazard'ın Belçika milli takımından arkadaşı Mertens'in devreye alınması da gündemde. Mertens'in yakın arkadaşı olan Hazard'ı ikna etmek için Galatasaray Kulübü'nün hedeflerini ve yapısını aktaracağı öğrenildi. Galatasaray'dan Suso hamlesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Savunmaya gömülen takımların kilidini çabucak açmak için bir çilingir isteyen Okan Buruk, alınacak kanat oyuncusunun 10 numara özelliklerine sahip olmasını istiyor. La Liga ekibi Sevilla'ya Suso için yaz transfer sezonunda da teklif yapan Galatasaray, İspanyol futbolcu için kırmızı beyazlılara yeni bir teklifte bulundu. Piyasa değeri 10 milyon euro olan 29 yaşındaki Suso için Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifinin iletildiği öğrenildi. Suso'nun 2018 yılı Aralık ayındaki piyasa değeri ise 50 milyon euroydu. Sol ayaklı bir oyuncu olan tecrübeli yıldız sağ kanat dışında 10 numaralı mevkide de forma giyebiliyor. 1.77 boyundaki Suso 5 kez de İspanya milli takım formasını terletti. Yıldız futbolcu daha önce Liverpool, Almeria, Genoa ve Milan'da da forma giydi. İşte Galatasaray'ın yeni registası. Galatasaray bu sezon orta sahaya öyle büyük takviyeler yaptı ki ilk 11 kalitesi resmen arşa çıktı. Lucas Torreira, Sergio Oliveira ve Dries Mertens transferleriyle büyük sükse yapan Galatasaray, üstelik bu oyuncuları da Yusuf Demir, Juan Mata ve Fredrik Midtsjø gibi yıldızlarla yedeklemişti. Ancak Norveçli Midtsjø'nün dışında sert ve 6 numara oynayabilecek başka oyuncusu olmayan Aslan, kış transfer döneminde Süper Lig'in en iyi orta saha oyuncularından biri olan Amir Hacı Ahmetoviç'i renklerine katmaya karar verdi.
Teknik direktör Okan Buruk'un takımında görmeyi çok istediği Bosnalı orta saha oyuncusu Konyaspor formasıyla gösterdiği başarılı performansın ardından birçok takımın radarına girmişti. Fenerbahçe'nin de kadrosunda görmek istediği 25 yaşındaki yıldızı özellikle İtalya'dan Udinese ve Torino transfer etmek adına girişimlerde bulunmuştu. Galatasaray yönetimi Abdülkerim Bardakçı transferinde samimi bağlar kurduğu Konyaspor'un kapısını bu kez de Amir Hacı Ahmetoviç için çalacak. Galatasaray'dan Octavian Popescu hamlesi. Galatasaraylı yetenek avcılarının FCSB'nin genç yıldızı Octavian Popescu'nun peşinde oldukları öğrenildi. Digisport, Rumen futbolunun geçmiş dönemdeki yıldızlarından Adrian Mutu'nun Octavian Popescu'ya ilişkin övgülerine yer verirken, Impact'te genç oyuncuyla Galatasaray, Sampdoria ve Torino'nun ilgilendiklerini belirtti. Rumen futbolunun yeni dönemdeki en önemli yıldız adaylarından biri olarak gösterilen Octavian Popescu, üstün top tekniğiyle Rumenlerin ünlü yıldızı Adrian Mutu'ya benzetiliyor. Öte yandan Digisport'ta Octavian Popescu hakkında konuşan Adrian Mutu da, "Octavian'da benden bir şeyler var. Onu gerçekten beğeniyorum" ifadelerini kullandı. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro olan Popescu kariyerinde sahaya çıktığı 89 maçtaysa 14 gol ve 14 asiste imza attı. Galatasaray Milli Yıldız'la anlaştı. Galatasaray, Kayserispor'da iyi bir çıkış yakalayan Milli sağ bek Onur Bulut'u gündemine aldı. Kayserispor'da dikkat çeken bir performans sergileyen Onur Bulut, Aslan'ın takibine girmeyi başardı. Yabancı sınırı nedeniyle yerli oyuncularla görüşmelerini sürdüren Dursun Özbek yönetiminin hedefindeki son isim, Kayserispor'la 2023 yazına kadar kontratı bulunan Onur Bulut. Oyuncu tarafını ikna eden Dursun Özbek'in Milli Yıldız için Kayserispor'la da temaslara başladığı öğrenildi. Galatasaray mali şartlara uygun olursa transferi Ocak ayında bitirmeyi düşünüyor. Ancak istenen bonservis sarı kırmızılılara fazla gelirse sezon sonu beklenecek ve Onur Bulut bedelsiz olarak kadroya katılacak. 28 yaşındaki futbolcuyu Trabzonspor ve Fenerbahçe'de transfer etmek istiyor. Geçen sezon ligde 34 maça çıkan Umut bir kez gol atarken 8 kez de asist yapma başarısı göstermişti.